Merhaba arkadaşlar. Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Leman. O sabah hepimiz okulun bahçesinde toplanmıştık. Öğretmenler de bahçede olduğu için ders yoktu. Herkes merakla yola bakıyordu. Ancak beklenen kişi yoldan değil havadan geldi. Okulun yanındaki boş alana kocaman bir helikopter indi. İçinden önce bir kadın ve bir erkek koruma, sonra da bizim yaşlarımızda bir kız çıktı. Bu başkanın kızı Sude'ydi. Sude iki korumanın arasında okulun bahçesine girdi. Okul müdürü kürsüde onu bekliyordu. Korumalar yol açmak için herkesi itip kakıyordu ama kimsenin umurunda değildi. Öğrenciler başkanın kızına dokunabilmek için ellerini uzatıyorlardı. Sude müdürün yanına çıktı. Yüzünde sahte bir gülümsemeyle bizi selamladı. Öğrenciler ve öğretmenler çılgınlar gibi alkışlıyordu. Erkek koruma mikrofona doğru eğildi. Sert bir ses tonuyla, "Sude Hanım'a selfie çektirmek isteyenler sıraya girsin. Ona en fazla bir metre yaklaşabilirsiniz. Bu kuralı bozanı pişman ederiz" dedi. Bence tarzı çok kabaydı ama bunu da umursayan olmadı. Anında uzun bir selfie kuyruğu oluştu. Başkanın kızının bizim okula transfer olacağını öğrendiğimizde şaşırmıştık. Daha önce ünlü bir özel okula gidiyordu. Yaşadığımız yer küçük bir Güney Amerika ülkesi. Benzer ülkelerde olduğu gibi burada da güvenlik sorunu var. Sude neden okul değiştirmişti? Daha önemlisi eğitimine sıradan bir devlet okuluna devam etmesi riskli değil miydi? Bu curcuna bittiğine göre sınıfıma gidebilirdim. Tam Sude'nin yanından geçerken göz göze geldik. Selfie kuyruğunda olmayışım onu şaşırttı. Beni denemek için "Hey, selfie çektirmek istersen sana bir ayrıcalık tanıyabilirim" diyerek sırıttı. "Teşekkürler, ben böyle şeyleri saçma buluyorum" dedim. Cevabım onu sinirlendirmişti. Bir şey demesine fırsat vermeden yürümeye devam ettim. O sırada hayatımdaki en büyük düşmanımı edindiğimin farkında değildim. Asıl sürprizi ertesi sabah yaşadım. Sınıfın kapısında Sude'nin korumaları vardı ve içeri giren herkesi arıyorlardı. Demek ki başkanın kızı bizim sınıftaydı. Kadın koruma bana kollarını kaldır deyince dayanamadım. Daha kibar olabilirsin dedim. Bana işimi öğretme diyerek homurdandı. Tam geçecekken Sude sınıfın içinden "O kızı bence iyi ara. Pek güvenilir bir tipe benzemiyor" diye bağırdı. Koruma üstümü yeniden aramaya başlayınca daha da sinir oldum. Sude'ye doğru yürüyüp "Sen kim olduğunu sanıyorsun" dedim. Küçümseyen bir ifadeyle "Ben başkanın kızıyım ya sen kimsin" cevabını verdi. Öğretmen içeri girince devam ettiremedim. Böylece Sude ile ilk kavgamızı etmiş olduk. Öğretmen dersi sürekli Sude'ye bakarak anlatıyordu. Sınıftakiler de keza göz ucuyla onu izliyordu. Sude ise telefonuyla ilgileniyordu. Umursamaz bir şekilde ayağa kalkıp selfie çekince öğretmen kesin müdahale eder diye düşündüm. Normal bir öğrenci olsa çoktan müdüre göndermişti. Öğretmen Sude'ye "Ben seni Instagram'da takip ediyorum. Belki öğretmenine bir iyilik yapıp sen de beni takip edersin" deyince şaşırdım. Bu kız şımarmakta haklıydı çünkü çevresindeki herkes onu şımartacak şekilde davranıyordu. Teneffüslerde diğer sınıftan öğrenciler gelip Sude ile konuşmaya çalışıyordu. Bense ondan mümkün olduğunca uzak duruyordum. O da bunun farkındaydı ve inanılmaz sinir oluyordu. Çevresindeki yüzlerce kişinin ona ilgi göstermesi yetmiyor muydu? Üstüne bir de neden benim ilgimi istiyordu? Bunu gerçekten anlayamıyordum.
Bu arada videoyu beğendiyseniz şimdi like atabilirsiniz. Abone değilseniz Hikayem Burada YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. <laughs> Sude'den kaçtıkça nedense daha fazla karşılaşıyordum. Kafeteryada tam sıra bana geldiğinde birden iki korumasıyla birlikte önüme geçti. Burada sıra var diye bağırdım. Sude hiç bakmadı. Erkek koruma, sıra sizin gibiler için dedi. Bu kız da korumaları da dünyanın en itici insanlarıydı. O gün yemekte pizza vardı. Bir ara başımı kaldırdığımda Sude ile göz göze geldim. Gözlerini dikmiş beni izliyordu. Yanında kadın koruma oturuyordu. Koruma pizzadan bir dilim alıp yedi. Sonra da sanki yediğinin tadını çıkarıyormuş gibi sabit bir şekilde durdu. Neden kendini almak yerine Sude'nin pizzasını yiyor diye düşündüm. Fakat kadın koruma Sude'ye yiyebilirsiniz efendim sorun yok deyince anladım. Koruma pizza zehirli olabilir endişesiyle önce kendisi yiyordu. Eğer ona bir şey olmazsa ancak o zaman başkanın kızının yemesine izin veriyordu. Sude okula geldikten sonra düzenimiz alt üst olmuştu. Fakat nedense bundan rahatsız olan sadece bendim. Mesela tuvalette bir sürü öğrenci varken korumalar içeri dalıyordu ve herkes dışarı, hemen herkes dışarı diye bağırıyorlardı. İçeridekiler de tek bir kelime etmeden sessizce tuvaleti boşaltıyorlardı. Bir keresinde kabinlerden birinde tuvaletimi yaparken biri kapıyı güm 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 diye yumrukladı. Korumaların yine başkanın kızı için tuvaleti boşalttıklarını anladım. Hemen telefonumu çıkarıp video çekmeye başladım. Ne var diye bağırdım. Koruma sert bir şekilde Sude Hanım tuvalete girecek, derhal dışarı çık dedi. Buradaki klozetler Sude Hanım'ın poposuna uygun değil çünkü altın kaplama değiller diye cevap verdim. Bunun üzerine koruma sinirlenip tekmeyle kapıyı kırdı. Normalde korkmam gerekiyordu. Bense her şeyi kaydettiğim için mutluydum. Gülümseyerek ben de tam çıkacaktım, kapıyı açtığınız için teşekkürler diyerek kırık kapıdan çıkıp yürüdüm. Akşam eve gittiğimde çektiğim videoyu TikTok'a ekledim. Kısa sürede viral oldu. Binlerce etkileşim aldı. Başkanın kızı yüzünden okulda yaşadığımız sıkıntıları tüm ülke öğrendi. Bunu duyurduğum için çok mutluydum. Pazartesi günü okula gittiğimde Sude'nin biraz olsun değişeceğini umuyordum. Sabah sınıfa girdiğimde Sude ayağa fırladı. Emreden bir tonlamayla benimle gel dedi. Sude önde, ben arkada yürüdük. Bizi takip eden korumaların pis pis gülmesinden bir şeylerin döndüğünü anladım. Sude beni tuvalete getirmişti. İçeri girdik. En baştaki kabinin kapısında dikkat, girilmez, özel mülk yazıyordu. Sude kapıyı açıp içeri görmemi sağladı. Kabinde pırıl pırıl parlayan bir klozet olduğunu görünce şok oldum. Sude, sen altın kaplama klozet demiştin. Bense kaplama yerine tamamı altından bir klozet yaptırdım. Fikir için teşekkürler. Bu altın klozet sadece bana ait diyerek sırıttı. Sen kafayı yemişsin deyip oradan koşarak kaçtım. En büyük düşmanım maalesef başkanın kızıydı ve güçlerimiz eşit olmadığı için onunla baş etmem mümkün değildi. Sude bana takmıştı ve her fırsatta düşmanlığını gösteriyordu. Artık okul değiştirecek kadar bunalmıştım. Sabahları okula yaklaştığımda heyecandan kalbim hızlı hızlı atıyordu. Acaba Sude bugün bana neler yapacak diyerek endişeleniyordum.
Bir gün yine moralim bozuk bir şekilde okula geldim. Her sabah üstümüzü arayan korumalar sınıfın kapısında yoktu. Yaşasın, Sude bugün okula gelmemiş diye düşündüm. Sevinçle içeri girdim. Fakat Sude sınıftaydı. Tabii şaşırdım. Normalde çevresinde mutlaka birileri olurdu. Daha doğrusu bir sürü kişi olurdu. Fakat şimdi yalnızdı. Sürekli Sude'nin yakınında olmaya çalışan bir çocuk vardı. Yanına gittim. Neler oluyor Mert diye sordum. Duymadın mı deyince, hayır duymadım, lütfen anlatır mısın dedim. O da heyecanla anlatmaya başladı. Başkan dün gece tutuklandı. Adı milyar dolarlık bir yolsuzluğa karışmış. Milli İstihbarat Ajansı uzun süredir başkanı takip ederek delil topluyormuş. Televizyonda bizim tuvaletteki altın klozeti gösterdiler. O da delillerden biriymiş. Başkanın normalde böyle bir klozeti yaptırması mümkün değilmiş. Haberlerde altın klozetin değerinin tam iki yüz elli bin dolar olduğunu söylediler. Mert burada durdu. Göz ucuyla Sude'ye baktı. Onu da bizi duyabilmesi için sesini yükseltti. Düşünebiliyor musun? Başkanımızın sevgili kızı tuvaletini iki yüz elli bin dolarlık klozete yapıyormuş. Pardon, eski başkanımızın kızı demek istedim tabii dedi ve sınıfı inleten bir kahkaha attı. Sude duymuştu. Başını öne eğdi ve ağlamaya başladı. Mert normalde sana kahve alayım mı? Omuzlarına masaj yapmamı ister misin diyerek sürekli Sude'ye yalakalık yapardı. Şimdi ise tam tersi ona acı çektirmeye çalışıyordu. Bunun nedeni elbette belliydi. Çünkü artık Sude'nin devri kapanmıştı. Sude çok kötü görünüyordu. Dayanamadım, yanına gittim. Babanın yaptığı bir şey varsa bundan sen sorumlu değilsin. Kendini toparlaman lazım dedim. Bana baktı. Altın klozeti babamdan ben istedim. Senin TikTok videonu izleyince çok sinirlendim. Bir karşılık vermem gerekiyordu. Aklıma altın bir klozet yaptırma fikri gelince gidip babama söyledim. O da beni çok sevdiği için hemen yaptırdı. Ama şimdi o altın klozet babama karşı kullandıkları en önemli delil oldu. Buna ben sebep oldum. Bu yüzden de kendimden nefret ediyorum dedi. Sude'ye hadi gidip soğuk bir şeyler içelim dedim. Kafeteryada her zaman olduğu gibi sıra vardı. Kuyruğun en sonuna gittik. Önümüzdeki kız, "Oo, altın klozetli prenses gelmiş. Sen normalde sıraya girmezdin, ne oldu? Yoksa baban artık başkan değil mi?" diyerek güldü. Tabii ki başkanın başına gelenleri biliyordu. Sude'nin verecek cevabı yoktu. Mecburen gözlerini kaçırdı. Birer meyve suyu alıp masaya oturduk. Sude'ye, biliyor musun bu sabaha kadar sen benim en büyük düşmanımdın ama şimdi öyle hissetmiyorum dedim. Sude neden diye sordu. Çünkü şimdi anlıyorum ki benim en büyük düşmanım Sude değildi. Benim en büyük düşmanım başkanın kızıydı. Ama sen artık başkanın kızı değilsin. O yüzden de düşmanım sayılmazsın. Hatta bence başkanın kızı senin de düşmanındı. Bundan sonra Sude olarak eminim daha mutlu bir hayatın olacak. Sude bana baktı. Haklısın. Bana bunu gösterdiğin için teşekkür ederim. Dün çevremde yüzlerce kişi vardı ama sen onların arasında değildin. Bugün çevremde kimse yok fakat sen yanımdasın. Hayatımın en büyük dersini aldım. Artık pişman olmak için çok geç. Hayatımın sonuna kadar bu utançla yaşamak zorundayım. Bu Sude ile yaptığımız ilk ve son sohbet oldu. Çünkü bir daha okula gelmedi. Annesiyle başka bir ülkeye taşındıklarını duyduk. Babası yani başkansa yargılandı ve suçlu bulundu.
Bu yolsuzluk ülke tarihine altın klozet skandalı olarak geçti. Ne garip ki o klozetin yapılmasında pay sahibi olduğum için ben de bu tarihi olayın bir parçası oldum.